Lerinden ben inmek zorundaydım artık. Müthiş bir şeydi. <laughs>
Da farkında, yoksa ağlar mı böyle?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Ömer? Bu herifin böyle ağlaması falan da yalandır. Numaradan ağlamıştır. Peki be. Arsız. Utanması falan yok senin kuzenin.
Şey, Yusuf'u annemlere gön.
Neye mecbursun?
Giderek daha da zor hareket eder. Ta ki acı sona kadar. Çare Calgon. Her yıkamada Calgon kullanın. Calgon suyu yumuşatır, kirecin makinenizde birikmesini engeller. Çare Calgon.
Her gün bir Supradyn All Day ile en yoğun tempoda bile ihtiyaç duydum.
Günde bir Supradyn All Day size vitamin, mineral ve K Q ten takviyesini sunar. Supradyn All Day'e evet deyin, kendinizi yeniden keşfedin.
Birbirine ilham verir, birlikte hareket eder.
Hmm. Mustafa abime de götüreyim. Hmm. Evet efendim, bugün Trabzon'dan çok değerli konuklarım vardı. Berati Hanım ve Mustafa abim. Çok teşekkür ediyorum. Sonradan sen de katıl.
Bunu öğrenelim beraberce. Karın nefesi. Çocuklarınıza da öğrenin, kendiniz de öğrenin. Sizi karn nefes verirken bakın böyle karnımız içine çökecek. Nefes aldık, karnımız şişecek. Prens. Bak, karnım şişti nefes aldığımda. Veriyorum ağzından. Karnım bu şişiyor. Bunun adı diyafram nefesi. Çalıştırıyorsunuz. Akciğerlerinizin alt bölgesi de karşı. Kansere üzerinde siz oksijeni bol.
Gelinlik sana çok yakışmış kızım. Burada da bunu mu giyeceksin? Yeni bir tane yaptıralım istiyorsan.
Yok. Bunu giymek isterim anne.
Çok iş var yapılacak. Bir an önce seninle çalışmaya başlamalı. Fazla uzatmayalım. Duyulmadan düğün çıksın aradan.
Aman duyulsa ne olacak ki? Millet için yapmayacağız ki bu düğünü.
Biz kendi kendimiz sektörde hep konuşuyoruz ya, diyoruz ya, ya neden bizim animasyon filmimiz yok?
Her şeyi çok biliyorlar.
Neden bizim korku filmlerimiz yok? Neden biz hep romantik komedi yapıyoruz ve bunlar sinema?
İşte bundan yok.
Hayır işte ama meğerse istemiyorlarmış. Öyle bir durum da var. Onu diyorum ya. Biz sektör olarak diyoruz ki daha zengin bir film skalamız olsun ama tür olarak anladığım kadarıyla istemiyorlar
Hayır. Çocuklar neyi, hayır, çocuklar neyi seviyorlar biliyor musun? Bilgisayar oyununda oynadıkları mesela atıyorum karakter.
karakterleri.
Mutlaka güzel bir şeyler ayarlarız artık.
Alacaklarım artıyor ama.
<laughs> Görüşürüz. Konuşacak bir şey kalmadı sanıyorum.
Bence de.
Olayı görenler minibüs şoförünün aşırı hızla kırmızı ışıkta geçtiğini iddia etti.
Kırmızı ışıkta mı geçti?
Evet, evet kırmızı ışıkta geçti abi. Işık ışık takmadı. Çocuk yürüyordu kırmızı Evet, yolun karşısına geçiyordu.
O sırada karşısına mı geçmeye çalışıyor?
Okuldan yeni çıkmıştı ya, benim arkadaşımın kardeşi. Çalışıyormuş. Benim arkadaşım kardeşi. Babası fırında çalışıyor abi. Çocuk karşıya geçecek, kırmızı ışığı aldı anda. O da karşıya geçecek, minibüs duymadı, çarptı.
Tepkilerden korkan sürücü Hakan K ise aracı terk edip kaçtı.
Eksik bilgilendirmiş isek, belli konularda görüşlerine, düşüncelerine layıkı veçiyle eğer karşılık verememişsek kusuru kendimizde ararız.
Hükümet sözcüsü Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla
belli bir yapı devlete sızmak ve örgütlü yapıyla soruları ele geçirdi. Cumhuriyetimiz büyük tehdit altında. K P S S ile ilgili bu operasyon dün sabah saatlerinde başladı. iki bin on yılında e, yapılan bir e, sınavdan söz ediyoruz ve aradan beş sene geçtikten sonra da operasyon için o dönemde yapılmıştı ama e, bazı engellemelere takıldığı için soruşturma bu zamana kaldı. Tüm bunları birazdan ayrıntılarıyla konuşacağız konuğumuzla birlikte. Akşam gazetesine bakalım.
Belli konularda elbette savunurum. O günkü yaptığım konuşmaların ben samimi olarak karşılandığını ve bundan artık diyalog yollarının ve
Fenerbahçeli olan İbrahim Tatlıses kazanmış. Fenerbahçe yenecek demiş, yüz dolarına var mısın demiş ve Tatlıses Akbaş'tan yüz dolar kazanmış.
Aydemir Akbaş'la nasıl dost olayım?
Ayıp değil mi? Mı kurulur? Gönlümüze taht kuracak.
Yani uğraşmadım da, ben neysem oydum. Ben tamamen kendimi kitledim. Ben kendimden bahsetmek istiyorum. Kimseye yalancı demeyeceğim. Ee, kendimi orada kitledim tamamen. Ve e, çok bana sataş